Herkese selamlar. Beta üretim serisine devam ediyoruz. Bugün artık yavrularımızı farklı bir tanka alacağız. Gözlemlediğim kadarıyla gelişimleri biraz yavaş ilerliyor. Yani şu an kırk bir kırk iki günlükler. Normalde bir, bir orta boy lepistes boyuna gelmeleri gerekiyordu ama hala lepistes yavrusu boyutundalar. Ee, bunda da en büyük eksikliğin canlı yem olduğunu düşünüyorum. Hem canlı yem hem de sudaki, e, hacmin az olması boylanmalarını bir tık geriletti. Ee, yanık kalmadılar ama hani gelişimleri devam ediyor. Şimdi onları artık farklı bir tanka alacağız ve bu tankta artık yavaş yavaş su hacmini arttıracağız. Önce kendi suyuyla alacağım yavruları. Ardından her gün sadece birer santim arttıracağız. Ee, bunun için de akvaryumdan çıkarttığım sudan birazını alacağım. Dinlendirdiğim suyun içine ekleyeceğim. Dinlendirdiğim sudan biraz alacağım. Bu akvaryuma ekleyeceğim. Birbirine, e, karacağız. Böylece bakteri kültürleri birbirine zamanla eşitlenecek. Ve yeni aldığımız tankta önce kendi suları olacak. Daha sonra her gün ya da işte iki günde bir birer santim birer santim, e, su eklemesi yapacağız. Böylece kaybımız en az da olacak. E, yavruları artık alalım. Yavaş yavaş transferlerini gerçekleştirelim. Şöyle yavaştan kaldıralım. Yaprağımız da artık çürümeye başlamış. Bakalım kaç yavru çıkacak. Yavru sayısını ben de çok merak ediyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani on tane de olabilir, yirmi tane de olabilir. Şöyle biraz yakına kurayım. Şöyle daha aşağıya da yeni tankımızı koyuyorum. Şöyle içine tutuyorum.
Betaları yeni tanklarını aldık. Hemen ortamı keşfediyorlar. Burada bir tane de salyangozumuz var. Bir tane daha ekleyeceğim buraya. Önce bir dip temizliği yapacağız. Su tamamen dinlenip çöktükten sonra bir dip temizliği. Ondan sonra her gün birer ikişer santim su eklemesi yapacağız. Güzel oldu ya, fena değil. En azından artık betaları görebiliyoruz. Gelişimlerini takip edebileceğiz. E, farklılık olmasın. Şimdi ısı kaybını çok hızlı yaşamasınlar diye. Şu akvaryumun üst kısmına şuraya hemen bir streç film çekeceğim. Şöyle şu kadarcık küçük bir boşluk bırakmam yeterli olacak. Çünkü diğer kapta aynı şekilde gidiyorduk. Aynı sistemde gidiyorduk. Bunu da bozmayalım. E, hava taşı ekleyebilirim ama bunlara hiç eklemedim. Normalde yavrulara veriyorum ama buna eklemeyebilirim çünkü bu şekilde yaşadılar, bu şekilde alıştılar. Bir de kendini kurtardı bunlar. Kese problemi yok. Belli değil. Belki bir sonraki üretimde kullanırız hava taşını. Şu an bunlarda bir hava kese problemi yok. Artık yerini alalım. Ve günlük olarak takibini yapalım. Bayağı kendilerine gelmişler. Bunlara artık bir de canlı yeme geçmemiz lazım. Aslında en başından veriyor olmamız lazımdı ama Tayland yöntemini denedik bunda. Ne kadar verim alacağız diye görmek istedim. E, yavrular artık belli bir boyuta geldi. Artık canlı artemia verebiliriz diye düşünüyorum. Bu videodan hemen sonra bir artemia çıkarma setine biraz artemia bırakacağım. yirmi dört saat sonra, otuz altı saat sonra çıkan yeni artemiaları da yavrularımıza veririz. Hemen keşfe çıkmışlar. Yem arıyorlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.